Karşımıza çıkan benim bedenim vurgusunun klasik dünya için hiçbir anlamı yoktur. Hele hele dini düşünce açısından hiçbir anlamı yoktur. Mülk, emir Allah'a aittir. İlim Allah'a aittir. Dolayısıyla kimse kendi bedeninin bile sahibi değildir. İnsan bedeni de dahil olmak üzere bütün varlık insana emanet edilmiştir. Dolayısıyla varlıkla kuracağınız ilişki o emanet bilinci içerisinde serpilip gelişecek bir ilişkidir. Siz kendi bedeninizle bile hoyratça bir ilişki içine giremezsiniz. Kendinizi yok edemezsiniz. Kendinizi öldüremezsiniz. Kendi nefsiniz için bedeninizi, hazzınız için bedeninizi yok edemezsiniz. Yani bu sizin mülkün sahibiyle kurduğunuz ilişkinin size biçmiş olduğu ontolojik sorumlulukla alakalı bir kavramdır. Aynı şekilde özgürlük kavramı, özgürlük teknik anlamıyla düşünürseniz sadece Cenab-ı Hakk'a mahsustur. Dolayısıyla her türlü belirlenimden, her türlü dışsal belirlenimden mutlak anlamda özgür olmak yaratılmış varlıklar için söz konusu değildir. Her yaratılmış varlığın yaratılmışına uygun bir amacı vardır. Eğer bir özgürlükten bahsedeceksek varlığın kendi yaratılış maksuduna uygun bir varoluşa açılması anlamında bir özgürlükten bahsedilebilir. Yani ontolojik anlamıyla özgürlük insanın sahip olduğu amaçla irtibatlı olarak mevcudiyetinin gerekliliklerine, ontolojik gerekliliklerine riayet etmesiyle alakalı bir kavram olarak düşünülebilir. Başıboşluk bir özgürlük formu olarak hiçbir zaman düşünülemez.